Akşam oluyor, yatağa yatıyorlar. İkisini birbirine düşürüyor. Yatağa yatıyor. Yatağa yattığında hanım diyor ki, ya diyor bu büyüyü bozalım diyor. Ben diyor usturayı çıkartayım. Tabi yaklaşık olarak bir 15 dakika sonra artık iyice uykuya daldıktan sonra usturayı çıkartıyor ve niyeti oradan bir kıl koparmak. Usturayı çıkartıp tam kıl kopartacak, o esnada hanımı uyanıyor, kocası uyanıyor. Demek ki diyor benim kölem diyor doğru söylemiş diyor. Sen beni öldüreceksin diyor. Hayır diyor, öldürmeyeceğim. Öldürecekmiş. Alıyor hanımını orada öldürüyor. Diğer taraftan hani hanımını öldürdüğü için hanımının tarafları geliyor ve kocasını öldürüyor. Bu sefer iki kabile arasında bu olay iyice büyüyor. Yani söz taşımak o kadar kötü, iki kabile arasını bozacak kadar kötü. Onun için Allah Teala muhafaza eylesin. İnsan ağzından çıkacak kelimelere dikkat ederse Mevla Teala ne yapar? O kişinin inşallah cennetine girdirir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La tukthirul kelame bi gayri zikrillahi teala. Allah Teala'yı anmaksızın çok fazla konuşmayın diyor. Eğer çok fazla konuşursanız bu diyor kalbinizin katılaşmasına vesile olur. Allah'tan diyor en uzak olan insanlar kalpleri katı olan insanlardır diyor. Eğer bir kişinin kalbi katıysa o kişi Allah Teala'dan uzaktır. Mevla Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Teala'ya yakın olmamız için de çok fazla zikretmemiz, çok fazla Mevla Teala'yı anmamız gerekir. Peki insanları en fazla cehenneme sürükleyen şey nedir? İki şeydir. Cehenneme. İnsanın dili ve bir de üreme organı, tenasül organı. Bu iki şeyden dolayı insanlar cehenneme sürükleniyor. İki şeyden dolayı. Bu iki şeyi muhafaza edersek inşallah cennete gireriz. Mevla muhafaza eylesin. Fudayl ibn İyad meşhur büyük tasavvuf erbabında eskiden eşkıyaymış, yol kesermiş. Fudayl ibn İyad. Mevla Teala ona hidayet nasip ediyor. Burada Ramazan el-Buti'nin sözünü sizlere aktarmak istiyorum. Eğer bir kişi diyor kibirli değilse Mevla Teala o kişiye iman nasip eder diyor. Hidayet nasip eder, tövbe nasip eder. Ölmeden önce. Eğer o kişide kibir varsa Allah muhafaza eylesin. Kibir kadar kötü bir şey yok. Demek ki Fudayl ibn İyad yol kesmesine rağmen kibirli değilmiş. Kibir yokmuş. Mevla Teala ona tövbe nasip ediyor. O tövbe ediyor ve ağzından hikmetli sözler fışkırıyor. Şöyle buyuruyor. Zikrun nasi dâun ve zikrullahi şifâun. İnsanları anmak, insanları hakkında konuşmak hastalıktır diyor. Ama Allah Teala'yı anmak ise diyor şifadır buyuruyor.
Hani Lokman Hakim biliyorsunuz meşhur. Allah Teala'nın peygamber olarak gönderdiği peygamberlerden biri mi yoksa veli dostu mu olduğu arasında alimler ihtilaf etmişler. Ama kuvvetli olan görüşe göre bu Allah Teala'nın veli dostudur. Şöyle buyuruyor. Kendisinin sözünü bunu aslında çerçevelettirmek lazım. İnni kad nedimtu alel kelami ve lem endem alel sukuti. Ben diyor hiçbir zaman sustuğumdan dolayı pişman olmadım. Ama her zaman yani arada bir diyor konuştuğumdan dolayı pişman oldum diyor. Bizim bir hoca efendi vardı. Allah Teala sıhhat afiyet versin. Semmak adında bir hoca. Bu Türkiye'de fazla meşhur değil ama bu isim Suriye'de kullanılıyor. Bizim hoca efendi çok sabırlıydı. Kendisi sabrettiğini de bilirdi. Talebeler de ondan dolayı bunun üzerine iyice çıkarlardı. Çok yaşlı olmasına rağmen dayak atmadığı için bu hoca efendiye karşı hep kötü davranırlardı. Hoca efendi şöyle diyor. Bakın diyor şu anda diyor Eyyub aleyhisselam burada diyor. Sabrediyorum. Biraz sonra diyor Musa aleyhisselam gelecek diyor. Yani asa gelecek, değnek gelecek ona göre diyor. O her zaman şöyle derdi böyle fazla konuşanlara. مَا نَدِمْتُ عَلَى السُّكُوتِ قَطُّ. Hiçbir zaman diyor sustuğumdan dolayı pişman olmadım. وَاِنْ كَانَ الْكَلَامُ مِنْ فِضَّةٍ فَالسُّكُوتُ مِنْ ذَهَبٍ. Ya benim konuşacağım söz çok önemli. Gümüş kadar önemli. Şöyle derdi. Eğer derdi konuşacağın söz gümüş kadar değerliyse susmak diyor altın kadar değerlidir diyor. Yine susmak faziletlidir buyuruyor. Tabi bu sözün sonradan hep bu söylerdi bunu. Sonradan baktım ki bu söz de Lokman Hakim rahimehullahu teala'ya aitmiş. Şimdi biraz evvel de söyledik ya, katı olmamamız gerekir. Katı olmamamız. Hazreti Musa ve Harun aleyhisselama Allah Teala şöyle emrediyor. İzhebe ila firavune innehu taga. Beraber diyor Firavun'a gidin. O diyor haddi aştı diyor. Firavun'a gidin. Şöyle bir şey soralım. Harun aleyhisselam mı daha büyük? Musa aleyhisselam mı? Tabii ki yaş olarak Hazreti Harun aleyhisselam bir yaş daha büyük. Harun aleyhisselam. Ama derece ve makam olarak Hazreti Musa aleyhisselam daha üstün 5 ulul azimden, 5 büyük peygamberden biridir kendisi. Hazreti Musa aleyhisselam. Allah Teala Hazreti Musa aleyhisselama şöyle diyor. İzhebe ve Harun aleyhisselam. İzhebe ila Firavun. Firavun'un yanına gidin. O diyor haddi aştı.
O hani dedi ya, ben dedi sizin en büyük Rabbinizim demişti. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ona yumuşak söyleyin, yumuşak konuşun. Yumuşak, sert konuşmayın. Hani tatlı söz yılanı deliğinden çıkarttığı gibi aynı şekilde biz ne yapacağız? Yumuşak davet edeceğiz. Karşıdaki kişiyi tam dinleyeceğiz. Dinledikten sonra güzel bir şekilde eğer hitap edersek o kişinin kalbini celbederiz, gönlünü alırız. O kişi de bizim tarafımızda olur. Ama eğer katı olursak, sert olursak, kaba olursak Allah muhafaza eylesin, onu iyice soğuturuz. Onu iyice soğuturuz. Şimdi bir tanesi hükümdar diğerine bağırıyor, çağırıyor. O da şöyle diyor. Ya diyor, sen diyor Hazreti Musa Aleyhisselam'dan daha üstün değilsin. Ne olursan ol. Sen diyor Hazreti Musa Aleyhisselam'dan daha üstün değilsin. Ben de ne olursam olayım diyor. Ben diyor Firavun'dan daha kötü değilim, daha aşağı değilim diyor. Allah Teala diyor senden daha üstün olan Hazreti Musa'ya, benden diyor daha aşağı olan Firavun'a karşı yumuşak konuşmasını emrediyor. Sen neden diyor bu şekilde katı konuşuyorsun diye o zat-ı muhterem hükümdara karşı bu şekilde söylüyor. Biz de değerli kardeşlerim konuştuğumuz zaman yumuşak konuşmamız gerekir. Sert konuşmayacağız. Kimsenin kalbini kırmayacağız. Bir kişi güzel ahlakı sebebiyle kimsenin kalbini incitmeyerek geceleri gece namazı kılan, gündüzleri de oruç tutanlar mertebesine ulaşır. Kıyamet gününde bakacak ki o kadar yüksek mertebeye ulaşmış. Nasıl oluyor bu iş? Bu iş güzel ahlakı sebebiyle. Kimsenin kalbini kırmayarak o yüksek mertebeye ulaşıyor. Hani padişahlar biliyorsunuz çok fazla rüya görüyor. Eskiler hep anlatırlar padişahların rüya görüşünü. Aynı şekilde hani biliyorsunuz Firavun da bir gün rüya görüyor. Firavun rüya gördüğünde rüya tabircilerine rüyayı yorumlattırıyor. Onlar da şöyle diyor, bak diyor, bir kişi çıkacak, senin diyor saltanatını yok edecek. Madem öyle diyor, benim saltanatımı yok edecekse doğacak diyor, bütün erkeklerin hepsini öldürün diyor. Tabi bu ferman üzerine bütün doğan çocukların hepsini öldürüyorlar. Bu sefer Mısırlı Kıptiler Firavun'un yanına geliyorlar. Efendim diyorlar, şimdi sen bütün herkesi kestiriyorsun ama bu sefer erkek kalmayacak. Bize kimse hizmet etmeyecek. Hizmet bize kalacak. En güzel diyorlar, bir sene öldür, bir sene öldürme.
Tamam diyorlar. Karar veriyorlar. Bir sene öldürecekler, bir sene öldürmeyecekler. O öldürecekleri senede, öldürmeyecekleri senede, serbest olan senede Hazreti Harun Aleyhisselam dünyaya geliyor. Öldürecekleri senede Hazreti Musa Aleyhisselam geliyor. Allah Teala muhafaza ediyor tabi. Şimdi yine padişahların rüyası fazla ya, onu söyleyeceğim. Bir gün padişahın biri rüya görüyor. Oradaki yorumculara sorduruyor. Diyor ki ya şu rüyanın tabirini verin. Herkes bir yorum söylüyor. Bir padişah diyor ki padişahım diyor sana bir şey söyleyeceğim diyor. Hayırdır diyor. Sen diyor senin diyor akrabalarının hepsi senden önce ölecek diyor. Öyle mi diyor. Hemen bir ferman çıkartıyor, bir emir veriyor. Diyor ki bunun kellesini uçurun diyor. Yani akrabalarının öleceğini söylemiş. Diğeri de aynı şeyi söylüyor. Bu şekilde hep milleti kellesini uçurtturuyor. Bir tanesi hikmetliymiş. Güzel söz söylüyor. Diyor ki padişahım diyor size bir şey söyleyeceğim. Siz o kadar uzun yaşayacaksınız ki, o kadar uzun yaşayacaksınız ki yani akrabalarınızdan herkesin öldüğünü göreceksiniz. Ha şimdi oldu diyor ya. Aynı şeyleri söylüyor ama değişik metotla söylüyor. Hani Yunus Emre'nin burada bu sözünü söylemek güzeldir. Söz ola diyor kese savaşı, söz ola bitire başı. Kişinin kellesi de bir sözle gidebilir. Allah muhafaza eylesin. Kişi her zaman dikkatli olacak. Hani Mevlana'nın bir sözü var ya, diyor bir kişi diyor eğer diyor öfkelenirse acele etmesin diyor. Öfke diyor rüzgar gibidir diyor. Öfke rüzgar gibidir. Belirli bir zaman sonra diyor o öfke diner ama diyor dalların çoğu kırılmıştır bile diyor. Öfkelendiğimiz zaman acele etmeyelim. Hemen acele edip kötü şeyler konuşmayalım.